Hayat bazen acımasız olabilir. Çünkü bazı insanlar zarar vermekten ve kaos yaratmaktan mutluluk duyar. Bir düşünün, hayatınızın en değerli anlarını birisiyle paylaşıyor, ona güveniyorsunuz. Ancak zamanla o kişinin tüm huzursuzluklarınızın kaynağı olduğunu fark ediyorsunuz. Bugün, bir yandan çekici, diğer yandan ürkütücü bir konuya odaklanıyoruz. Toksik bir insanı nasıl tanırız? Bu kişi iş arkadaşınız, dostunuz, hatta bir aile üyesi olabilir. Bu tür insanlar gerçek kişiliklerini cazibe ve albenilerinin ardına ustaca gizlerler. Bu işaretleri tanımak sadece bir merak değil, hayatınızı tamamen değiştirebilir. Stoacı felsefe doğru algının, akıl ve ahlakla yaşamanın önemini vurgular. Toksik kişilikleri tanıyıp anlamak, kendi iç huzurumuzu korumamıza ve daha sağlıklı ilişkiler kurmamıza yardımcı olur. Bu yaklaşım, Stoacılığın bilgelik ve irade ilkeleriyle birebir örtüşür. Şimdi toksik insanların öne çıkan 6 belirtisini birlikte inceleyelim. Bu videonun sonunda bu davranışları tanımanın yanı sıra ruh sağlığınızı ve mutluluğunuzu nasıl koruyacağınızı da öğrenmiş olacaksınız. İlk belirti, büyüleyici ve gösterişli bir maske. Toksik kişiler genellikle çevrelerine çekici, cazip ve kendine güvenli görünürler. Çevrelerindeki insanlara kendilerini özel hissettirir. Sıcak sözleriyle sizi adeta en iyi dostunuzu bulmuş gibi hissettirirler. Ancak Stoacı felsefe bize dış görünüşlerin yanıltıcı olabileceğini, aklın ise uzun süreli gözlemlerle gerçekleri açığa çıkarabileceğini hatırlatır. Zamanla bu kişilerin dikkat merkezi olmayı ne kadar arzuladıklarını, sürekli ilgi odağı olmaya çalıştıklarını ve sizi veya başkalarını alçaltarak öne çıkmaya çabaladıklarını fark edebilirsiniz. Bu, yalnızca dışa dönük bir kişiliğin değil, aksine bir tehlike işaretidir. Stoacılar, ilk baştaki heyecanın aklımızı karartmasına izin vermememizi öğütlerler. Bir partidesiniz diyelim, bu kişi sürekli çevresindekileri güldürmeyi başarıyor. Ancak zamanla tüm sohbetleri domine ettiğini ve her şeyi kendisi hakkında konuştuğunu görüyorsunuz. İkinci belirti, empati eksikliği. Empati, başkalarının duygularını anlamak ve paylaşmak demektir ve ilişkilerimizi derinleştiren, destekleyen, anlamlı kılan bir bağdır. Fakat bazı insanlar bu yetiden yoksundur. Başkalarının duygularına duyarsızdırlar. Söz ve davranışlarının etkisini önemsemezler. Stoacı felsefede merhamet önemli bir erdem olarak kabul edilir. Marcus Aurelius, insanları bir bütün olarak düşünmemiz gerektiğini ve başkalarının mutluluğunu kendi mutluluğumuzun bir parçası olarak görmemizin önemini vurgulamıştır. Birisi başkalarının duygularına kayıtsız kaldığında bu endişe verici büyük bir işarettir. Hayal edin, kişisel bir hikaye paylaşıyorsunuz ve teselli bekliyorsunuz. Ancak bu kişi sizi küçümsüyor veya dalga geçiyor.
Bu empati eksikliği sizi yalnız hissettirmekle kalmaz, ihtiyacınız olan desteği de elinizden alır. Üçüncü belirti, manipülatif davranışlar. Manipülasyon, birinin yalanlar veya hileler yoluyla diğer insanları kontrol etmesi, istediklerine ulaşmak için onları kullanması demektir. Bu davranış sessiz ve sinsi bir şekilde gerçekleşir ve derin yaralar açar. Manipülatif insanlar olayları kendi lehlerine çevirmekte ustadırlar, sizi kendinizden şüphe ettirir ve kendi çıkarları için sizi bir araç haline getirirler. Bu, özgüveninizi yitirdiğiniz ve kendi muhakemenize olan güveninizi kaybettiğiniz anlara yol açabilir. Stoacılık açısından bakıldığında, bu felsefe düşünce açıklığını ve doğru algılama yeteneğini öne çıkarır. Stoacılar, ilkelerimize sıkı sıkıya bağlı kalmamızı ve dış baskılara rağmen gerçeği açık bir şekilde değerlendirmemizi önerirler. Manipülatif biri, sizi yanıltarak ve gerçekliği çarpıtarak kendi isteklerine uygun bir dünya yaratmaya çalışır. Bu videoda diğer toksik işaretleri daha detaylı olarak inceleyeceğiz ve kendinizi bu insanlardan korumanın yollarını keşfedeceğiz. Bu bilgilerin yalnızca olumsuz davranışları tanımakla kalmayıp, aynı zamanda ruh sağlığınızı korumak ve sağlıklı, huzurlu bir yaşam oluşturmak için size güç vereceğine inanıyoruz. Hayat birçok zorlukla dolu ve her zaman Stoacı felsefenin ideallerini korumak kolay değil. Manipülasyonun sinsi bir biçimi olan gaslighting de bu tür zorlukların başında gelir. Bu, manipülatörün sizin hafızanızı, algınızı veya sağduyunuzu sorgulamanıza neden olacak şekilde davrandığı bir taktiktir. Örneğin, acı verici sözleri hatırlattığınızda itiraf etmek yerine sizi aşırı duyarlı olmakla suçlayabilir ya da olayları hatırlamamakla itham edebilir. Dördüncü işaret, toksik bireylerin en belirgin özelliklerinden biri olan kontrolcü davranışlardır. Bu yalnızca kişisel tercihler ya da küçük alışkanlıklarla sınırlı değildir. Hayatınızın her yönünü yönlendirmek isteyen bir arzu, size özgürlük veya karar hakkı bırakmayan bir eğilimdir. Kontrolcü bireyler, davranışlarını genellikle ilgi ve koruma kisvesi altında gizlerler. Ancak asıl amaçları üzerinizde bir güç ve kontrol kurma isteğidir. Stoacı felsefe bireysel özgürlüğü ve irade gücünü vurgular. Bu davranış türünü ise etik bir yaşamın tam karşıtı olarak görür. Kontrol etme eğilimi farklı şekillerde kendini gösterebilir. Örneğin, bir arkadaşınız sürekli olarak nerede buluşacağınızı, nereye gidileceğini belirliyor. İki kişilik tüm planları kendi kontrolünde tutuyorsa, bu ilk başta göz ardı edilebilecek bir detay gibi görünebilir. Ancak zamanla fikir ve tercihlerinizi yok saydığını, sizin isteklerinizi dikkate almadığını fark edersiniz.
Bizim için neyin en iyisi olduğunu biliyorum. Ya da beni dinlerseniz daha mutlu oluruz gibi ifadelerle kararları size danışmadan alması, bir ortaklık değil, bir dayatma durumuna dönüşür. Romantik ilişkilerde ise kontrolcü davranışlar daha tehlikeli bir hale gelebilir. Partneriniz sürekli nereye gittiğinizi takip ediyor, tüm aktivitelerinizi rapor etmenizi istiyor ve hatta kimlerle görüşeceğinize dair direktifler veriyorsa, bu, sağlıksız bir kontrol arayışının göstergesidir. Telefonunuzu kontrol etmek, mesajlarınızı okumak veya şifrelerinizi talep etmek gibi davranışlar, sizi sürekli bir korku ve baskı altında hissettiren, özgürlüğünüzü kısıtlayan bir ortam yaratır. Beşinci işaret, toksik bireylerde sıkça görülen patolojik yalan söyleme alışkanlığıdır. Bu yalnızca nadir veya küçük yalanlarla sınırlı değildir. Aksine, herhangi bir sebep olmadan bile sürekli yalan söyleme eğilimidir. Bu kişiler olayları çarpıtarak kendi çıkarları için sahte bir gerçeklik yaratır ve güven ilişkisini zedeler, İlişkilerde büyük yaralar açar. Stoacı felsefe, dürüstlük ve dürüst bir yaşamın erdemini yüceltir. Marcus Aurelius, doğayla uyum içinde yaşamanın, yani gerçeğe uygun ve mantıklı bir hayat sürmenin önemini vurgulamıştır. Bir kişi sürekli yalan söylüyorsa, bu değerlerin tam zıttı bir yaşam sürüyor demektir. Kendine hizmet eden sahte bir dünya yaratmaktadır. Patolojik yalanlar genellikle küçük yalanlarla başlar. Örneğin, kendini daha ilginç veya başarılı göstermek için hikayeleri abartır. Ancak bu yalanlar zamanla büyüyerek hata örtbas etmekten başkalarını aldatmaya kadar varabilir. Patolojik bir yalancı, başkalarının başarısını kendi üstlenebilir veya sempati toplamak için yalan hikayeler yaratabilir. Son işaret, sınır ihlalleri ve kişisel alanın yok sayılmasıdır. Bu tür zararlı davranışlardan kendinizi korumak için sınırlar belirlemek, kendinize ve çevrenize karşı bir sorumluluktur. Sınırlar, bir ilişkide kabul ettiğiniz ve etmediğiniz şeyleri belirler ve ruh sağlığınızı, duygusal dengelerinizi korumanın anahtarıdır. Stoacı felsefe, kişinin iç huzuru ve bütünlüğünün korunmasının önemini vurgular ve sınır belirlemenin erdemli ve huzurlu bir yaşam sürdürebilmek için temel bir uygulama olduğunu savunur. Sınır koymak, duygusuz ya da kaba olmak anlamına gelmez. Aksine, kendinize saygı gösterdiğiniz gibi başkalarının da size saygı göstermesini sağlamaktır. Stoacılar, öz saygıyı ve doğal benliğinizle uyum içinde yaşamayı savunur. Net sınırlar koyduğunuzda yalnızca kendinizi korumakla kalmaz, aynı zamanda daha sağlıklı ilişkilerin temelini atarsınız.
Bu sınırları belirlerken açık ve net olmak esastır. Hangi davranışlara müsamaha göstermeyeceğinizi bilmeli ve bunu kararlı bir şekilde ifade etmelisiniz. Örneğin, sizi sürekli küçümseyen bir arkadaşınıza, "Arkadaşlığımız benim için değerli, ancak saygısızca konuşulmasına izin vermiyorum. Bu devam ederse mesafe koymak zorunda kalabilirim" diyebilirsiniz. Bu yaklaşım doğrudan ve anlaşılır bir ifade sunarak yanlış anlamaya yer bırakmaz. Bugün bize katıldığınız ve Stoacı felsefe penceresinden toksik insanları nasıl tanıyacağımızı öğrendiğiniz için teşekkür ederiz. Bu bilgileri anlamak hayatınızı değiştirebilir, akıl sağlığınızı ve ruhunuzu korumanıza yardımcı olabilir ve sağlıklı ilişkiler kurmanıza olanak sağlar. Bu davranışlar yalnızca kişisel tercihler veya küçük alışkanlıklarla sınırlı kalmayıp, hayatınızın tüm alanlarına müdahale etmek isteyen ve size özgürlük veya karar hakkı tanımayan kontrol arzusudur. Kontrolcü bireyler çoğunlukla bu davranışlarını ilgi gösterisi altında gizlerler. Ancak asıl hedefleri üzerinizde güç ve kontrol sağlamaktır. Stoacı felsefe bireysel özgürlüğü ve irade gücünü yüceltir ve bu tür bir davranışı etik bir yaşamın tam karşıtı olarak değerlendirir. Kontrol farklı şekillerde ortaya çıkabilir. Örneğin, sürekli nerede buluşacağınızı belirleyen, her şeyi kendisi seçen ve her zaman kendi kararlarını dayatan bir arkadaşınız varsa, bu ilk başta dikkate değer görünmeyebilir. Ancak zamanla kendi fikir ve isteklerinizin sürekli olarak göz ardı edildiğini fark edersiniz. "Bizim için neyin en iyisi olduğunu biliyorum" ya da "beni dinlersen daha mutlu oluruz" gibi ifadeler, ortak karar almaktan ziyade bir kişinin diğerine kendi iradesini dayatma biçimidir. Romantik ilişkilerde kontrolcü davranışlar daha tehlikeli boyutlara ulaşabilir. Partneriniz sürekli nerede olduğunuzu izliyor, tüm aktivitelerinizi rapor etmenizi istiyor ve hatta kimlerle görüşebileceğinize dair emirler veriyorsa, bu sağlıksız bir kontrol arayışının işaretidir. Telefonunuzu kontrol etmek, mesajlarınıza bakmak ya da şifrelerinizi talep etmek gibi eylemler, sizi sürekli baskı altında tutarak özgürlüğünüzü ve rahatınızı kısıtlayan bir ortam yaratır. Bir diğer belirgin işaret ise patolojik yalan söyleme eğilimidir. Bu, sadece küçük veya nadir yalanlarla sınırlı değildir. Aksine, sıkça ve sebepsiz yere yalan söyleme davranışıdır. Patolojik yalancılar, olayları çarpıtarak kendi çıkarları için sahte bir gerçeklik yaratır ve güveni sarsarak ilişkilerde derin yaralar açar. Stoacı, felsefe dürüstlüğü ve namusu, erdemli bir yaşamın temeli olarak görür. Marcus Aurelius, doğayla uyum içinde yaşamanın, yani gerçek ve mantıklı bir hayat sürmenin önemini vurgulamıştır.
Sürekli yalan söyleyen biri, bu değerlerin tam tersi bir yaşam sürmekte ve sadece kendi çıkarına hizmet eden sahte bir gerçeklik yaratmaktadır. Patolojik yalanlar genellikle küçük yalanlarla başlar. Örneğin, kendini daha ilginç veya başarılı göstermek için hikayeleri abartır. Fakat bu yalanlar zamanla büyüyerek hata örtbas etmekten başkalarını aldatmaya kadar varabilir. Patolojik bir yalancı, başkalarının başarılarını kendine mal edebilir veya sempati toplamak için dramatik hikayeler uydurabilir. Son olarak, toksik bireylerin karakteristik özelliklerinden biri de sınır ihlalidir. Kendinizi bu tür zararlı davranışlardan koruyabilmek ve huzurunuzu koruyabilmek için sınırlar belirlemek oldukça önemlidir. Sınırlar, ilişkide kabul ettiğiniz ve etmediğiniz davranışları net bir şekilde belirler ve ruh sağlığınızı, duygusal dengeyi korumak için güçlü bir anahtardır. Stoacı felsefe, iç huzuru ve bütünlüğü korumanın önemini vurgular ve sınır koymanın erdemli ve huzurlu bir yaşam sürdürmek için önemli bir uygulama olduğunu savunur. Sınır koymak, soğuk ya da kaba olmak anlamına gelmez. Aksine, kendinize duyduğunuz saygının bir göstergesi olup, başkalarının da size saygı duymasını sağlamanın bir yoludur. Stoacılar, öz saygıyı ve doğal benliğinizle uyum içinde yaşamayı savunur. Net sınırlar koyduğunuzda sadece kendinizi korumakla kalmaz, aynı zamanda daha sağlıklı ilişkiler kurmanın da zeminini hazırlarsınız. Bu sınırları belirlerken net ve kararlı olmak esastır. Hangi davranışları kabul etmediğinizi bilmeli ve bunu doğrudan ifade etmelisiniz. Örneğin, sürekli sizi küçümseyen bir arkadaşınıza, "Arkadaşlığımız değerli, ancak saygısızca konuşmalara izin vermiyorum. Eğer bu devam ederse mesafe koymak zorunda kalabilirim." diyebilirsiniz. Bu yaklaşım, net ve doğrudan bir iletişim sağlayarak yanlış anlaşılmalara yer bırakmaz. Bugün bize katıldığınız ve Stoacı felsefe perspektifinden toksik insanları tanıma yollarını öğrendiğiniz için teşekkür ederiz. Bu bilgileri anlamak hayatınızı değiştirebilir, zihinsel sağlığınızı ve ruhunuzu korumanıza yardımcı olabilir ve daha sağlıklı ilişkiler kurmanıza olanak tanır.